Bu olur mu?
Olmaz, geç.
Bu nasıl? Bak kaşı gözü de güzel bunun.
Bu da olmaz. Yapımcı oyuncuyu esmer istemiyor.
Ay bayılacağım vallahi. Nereden oyuncu menajeri oldum? Ne zor işmiş bu ya.
Vallahi sete çıkmamıza az kaldı Canay. Bugün yapımcıyla konuştum. Bak yapımcı diyorum.
Ne diyor?
Oyuncu bul diyor, ne diyecek?
Ay birkaç gün erteletseler seti olmaz mı? Sen bir konuşsan, rica etsen.
Ben bir garip reji asistanıyım, niye konuşayım? Aslında ilk bulduğun oğlan iyiydi. Bir ışığı vardı çocuğun. Arasam mı yine?
Bırak o dingili ya. Gitti başka bir menajerle anlaştı zaten. Dımdızlak bıraktı beni. Abi ne kadar zor olabilir ki? 20 yaşında, yakışıklı, yetenekli. Bir tanecik oğlan yok mu? Kore dizisi değil mi bu?
Aynen.
Ay görüyor musun bak Korelileri de çok ayıp olacak. Aa, işte bu. Aa çok iyi baksana.
Hakikaten fena değilmiş.
Ay hem yönetmenin aradığı tip, hem konservatuarlı, hem de yakışıklı. Daha ne olsun ya? Baksana şuna. Ay ben bir yerden hatırlayacağım bunu ama. Bir yerde mi oynadı acaba? Olur bu olur. Dur ben bir numarasını arayayım da hemen görüşelim.
Olur.
Ay çocuk ne yakışıklı ya.
Bu mu? Ayol nesi yakışıklı.
Yakışıklı.
Ben Zeliş'in yaşındayken çarşıda bir yürürdüm. Aa, bir bakarım arkama. 40 tanesi peşimde, aynı bunun gibi.
Neredeyse bu adamlar, biz bunları hiç göremedik yani.
Göremeyiz ki milattan önce.
Tabii tabii. Seve seve.
Al.
Evet. Yarın mı? Olur olur. Ben müsaitim. Tamamdır. Size de iyi akşamlar. Mersi, mersi.
Hayırlı işler olsun komşular. Bakın ne zaman taksi lazım olursa
Ya işte böyle. Birileri dizi izler, bu çocuk dizi çeker. Herkes rütbesini bilecek. Hazırlanın. Yakında bu ekranda beni izleyeceksiniz.
Ay çekil şuradan. Dizi bakayım, çekil.
Hayır, evlilik programları da kalktı. Başka nerede izleyeceğiz seni acaba?
Helal kız. İyi çaktın. Aa, sen de artistlik yapma, geç otur.
Artistlik yapma mı? Benim mesleğim artistlik be. Ya kim aradı diye sormayacak mısınız? Ha?
Ya ben çok merak etmiyorum ya. Sen teyze?
Yani. Dizi bitsin bakarız, sorarız.
Aşk olsun ya. İnsan bir merak eder ya. Ya biriniz bile sormayacak mı? Haydo sen de mi merak etmiyorsun oğlum?
Gel abla.
Teyze?
Oh. Baba kalpten gideceğim bu yaşta ya. Ya niye şöyle sessiz sedasız eve giriyorsun ya?
Evime nasıl gireceğimi sana soracaktım çünkü. Ne bu heyecan, hayırdır?
Ay bir dizi seyrettirmediler. Öf.
Hakikaten ha.
Ay tamam hadi anlat, ne oldu?
Öf.
Ha?
Ha.
Şimdi bir menajer aradı beni. Benimle çalışmak istiyormuş. Birkaç gün sonra bir dizi başlayacakmış. Ama başrol hala bulamamışlar. Yarın audition var.
Ne değişen?
Ya işte deneme çekim baba ya.
Ha.
Başrol mü? Yok canım.
Vallahi buna ben de şaşırdım.
Sen şey de ona, morardım de ona, morardım. <laughs>
Ha.
Ne diyorsun baba? Oğlun yırttı yırtacak.
Dur oğlum hemen gaza gelme. Şimdi bir topa bas. Ha tamam iyi de eyvallah da. Şimdi bu menajer kim, onu tanıyor muyuz biz? Hem senaryo belli mi? Abuk subuk bir şey oynatırlarsa.
Baban haklı Tekinciğim şimdi bu sevişme öpüşme <laughs> falan yok değil mi? Sonra laf gelmesin ailemize. Ha?
Şş, şş yani. Şş. Öpüşme öpüşme var mı? Gerçek olacak mı dizideki aşkı? Ha?
Ya babacığım. Başrol diyorum ya. Başrol.
Ha.
Ya illa bir şeyler olur ya. Ya sen bakma bunlara, kıskanıyorlar beni. Ondan böyleler. Ya baba ne olur sen de taş koymadı gideyim şu toplantıya ya. Ne olur.
İyi tamam ama beraber gideceğiz.
İşte bu be. Yes.
Ben de bir göreyim kimmiş neymiş bu adamlar.
Ya babacığım ben. Tekin. Ya yanlış işe girer miyim ben ya?
Ha? Sen mi? Sen.
Evet. Ya sen hiç mi güvenmiyorsun oğluna?
Hiç. Zeliş bir çay koy da içelim kızım hadi.
Koyayım babacığım.
Hadi.
Aldın mı cevabını?
Aşk olsun hepinize. Gerçekten aşk olsun yani.
Ay hadi susun artık, seyredelim şunu.
Biliyordum ya. Bir gün beni keşfedeceklerini biliyordum ya.
Şu haline bak, Allah belanı versin. Ne biçim giyinmişsin oğlum ya. Daha efendi bir şeyin yok muydu oğlum dolabında?
Baba bunlar moda ya. Hem adamlar tarza şekle falan büyük önem veriyorlar. Ya inşallah beğenirler ya.
Seni beğenmeyecek menajer işi bıraksın oğlum. Sen Hüsnü Çoban'ın oğlusun oğlum. Her zaman büyük düşün.
Heh, Canay Bey de bu galiba.
Canay mı?
Aa.
Canay Bey.
Tekin Çoban değil mi?
Evet.
Hoş geldin canım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim sağ olun.
Komiserim.
Başkomiser Canay, başkomiser.
Siz tanışıyor musunuz baba?
Sen tanımadın mı oğlum Canay'ı? Canay işte.
Ha!
Baba mı? Bu yakışıklı senin oğlun başkomiserim. Ay ne kadar da büyümüş ya maşallah.
Oğlum sen ne ara menajer oldun lan? Yok yok olmaz bu iş. Yürü Tekin yürü.
Aa.
Ya ne oldu şimdi?
Bir yanlışım mı dokundu başkomiserim?
Oğlum her gördüğümde başka iş yapıyorsun lan. Bir ara falcıydın. Bir ara dansçı oldun. Şimdi de bu.
Hüsnü Bey ne olur gitmeyin, ocağınıza düştüm. Sizin oğlan tam aradığım star.
Baba kariyerimle oynuyorsun şu an ya.
Vallahi hiç itiraz etme. Bir işe yaramaz. Hadi oğlum yürü.
Ya.
Oğlum biz bunu kaç defa Mesut'la nezaretten çıkardık.
Ay.
Şimdi seni emanet edemem. Hadi yürü.
Ya baba. Ya kusura bakmayın ne olur.
Hadi hadi hadi. Şş, bana bak sen de bakma öyle.
Ama üzdünüz başkomiserim.
Su iç su iç iyi gelir.
Ay.
Baba ya bir konuşsaydık.
Hadi.
Of ya. Ay tamam tamam ara. Of. Tam da aradığım yüzdü ya. Of.
Nerede kaldı senin star?
Babasından kaçamadı herhalde. Hah geldi.
Ha.
Ah, ah.
Merhaba Canay Bey.
Merhaba.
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 Canay desen yeterli canım. Baban yok değil mi?
Yok yok. Ektim ben onu.
Oh.
Ya niye size takmış bu kadar? Ben anlamadım.
Yani geçmişte bir takım şeyler oldu ama aman bitti gitti. Nasıl İlkay? Anlattığım kadar var değil mi?
Vallahi çok güzel ya. İyi bulmuşsun hakikaten. Avrupa'yı bir tipi var. Bak Tekin, biz 2 gün sonra bir diziye başlıyoruz.
Aa. Ne dizisi acaba? Sorabilir miyim?
Bir koro uyarlaması tatlım.
Harbi mi ya? Çok enteresan. E hiç yoktu yani çünkü.
Senaryo burada.
Hemen başlıyor muyum?
Sen şimdi şu işaret sayfadaki sahneleri oku çalış. İlkay sana bir deneme çekimi yapacak.
Hallederiz bende.
Bak alnın akıyla çıkarsam bu işten var ya, daim menajerin olurum Tekin. Dizi, reklam, sinema filmi, belgesel.
Oh.
Yürür gideriz. Paraya da para demeyiz.
Of ne diyorsunuz ya? Heyecan bastı bana.
Ama bir şartım var Tekin. Bu çoban soyadı olmaz. Daha havalı bir şey bulmamız lazım.
Ne?
Tekin Shepherd.
Shepard?
Yani çoban demek.
Tamam Canay abi. Şimdi babama da sen anlatırsın soyadını değiştireceğimi. Shepard Mepard söylersin. Dur hatta ben arayayım. Sen bir sor. Ha?
Yok yok. Hüsnü Bey'i kızdırmayalım şimdi.
İyi.
Hadi sen oku bakalım.
Sahne 32, dağ evi, iç gün.
Onu okumayacaksın evladım. Bak alt taraflarını.
Ha tabii. Ya ben heyecanlıyım da biraz. Şu an çok şey oldum.
Deneme çekimi wow yani. Wow, süper geçti. Bir oynamışım, bir döktürmüşüm. Pss. Hadi gelsin şu haber artık ya. Come on, come on.
Bu niye böyle konuşuyor ayol?
Ya rol icabıymış. Amerika'dan yeni gelmiş bir genci oynayacakmış.
Allah Allah. E bu daha dönmemiş ki Amerika'dan.
Yani şimdi babam izin vermedi. Ama sen yine de gittin o menajerle buluştun öyle mi? Vay be. Vay. İyi cesaret ha.
Ya what can I do? Ya ben de bayılmıyorum babamın sözünü çiğnemeye. Ama bu teklifi de no way. No way yani kaçıramazdım. Aha.
Ne diyor kız bu?
Ay.
Yes, agent'ım arıyor. Yep.
O role girmişiz Tekinciğim.
Abi haber var mı ya? Öleceğim meraktan.
Ölme ayol, sen lazımsın bana. Rolü kaptın canım, tebrik.
What? Yes be! Yes be! Sağ ol Canay abi, sağ ol. Yemin ediyorum görürsün bak nasıl hak ediyorum bu rolü. Eyvallah, eyvallah abi görüşürüz sağ ol. Kaptım rolü be!
Ay.
Yes be! Yes!
Yes, yes.
Woo!
Yes Tekincim, yes. Hayırlı uğurlu olsun Tekincim de. Babana ne diyeceğiz?
Orada da iş size düşüyor teyzeciğim be. Babam eve gelince hepiniz beni support ederseniz, biraz da insist edersek yumuşar.
Support. Kızıl iş.
<laughs>
Ne diyorsun bu support'a?
Şöyle söylüyorum. Yani bir ay bulaşık yıkar, sofra kurar, sofra kaldırırsa anca öyle destek veririz diyorum.
Oha. Ne yaptınız ya? Starım ben, star.
Yani.
Ya sen bir starla nasıl konuşulması gerektiğini öğreneceksin. Okey?
İşine gelirse. Yoksa salarız babanı üstüne görürsün.
İyi be iyi. Lanet olsun içimdeki acting sevgisine.
Ha?
God damn it. Zeliş, bana bir latte yap.
Ay geliyor şimdi latte.
Ne lattesi be?